Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Yüce Allah'ın adıyla. Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Destur Allah, eyvallah, hu dost. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kardeşlerimiz, uyarılar devam ediyor. 21 Kasım 2021'den itibaren devam ediyor. Uyaran uyarıcı görevde 19 diye. Buradan da Amerika Devleti'ni, İngiltere Devleti'ni, Fransa Devleti'ni, İsrail Devleti'ni uyarıyorum. Günümüzde gördünüz, Suriye'de 1 milyon geçkin insanlar öldü. Öldürdüler. Müslümanları öldürdüler. 1 milyon kişi öldü. Irak'ta 1 milyonu geçkin insanlar öldü. Müslümanlar öldü. Bu 20 yıl içerisinde 2002'den 2000'li yıllardan 2021 yılına gelene kadar yaklaşık 20-21 yıl içerisinde bu kadar Müslümanlar öldüler, öldürdüler. Ama kendilerine gelince 20 kişi öldü. Gördünüz televizyonlarda başbakanlar, cumhurbaşkanları, her ülkenin liderleri gitti, yürüyüşe katıldı, yürüdüler. 20 kişi nasıl ölür dediler. Bu davranışı tüm dünya gördü. Onlara söylüyorum. Aynı inceliği niçin Müslümanlar öldükten sonra yapmadınız? Hani adaletten bahsediyorsunuz ya. Nerede bunun neresinde adalet şimdi? Neden böyle farklı davranıyorsunuz? Siz İncil'e inandık diyorsunuz. İncil'i kitap olarak görüyorsunuz. Hz. İsa Aleyhisselam peygamberdir diyorsunuz. İncil'de ne yazıyor? Sizler okudunuz. Değil mi? Okudunuz. Orada ne yazıyor? Komşunu seveceksin diyor, değil mi? Komşunu seveceksin. Peki sevdiniz mi? Komşu ülkeleri sevdiniz mi? Her ülkeye asker gönderiyorsunuz. Bugünlerde bile Yunanistan Dede Ağaç bölgesine, o taraflara, sınırlara askerler gönderdiniz. Suriye'ye askerler gönderdiniz. Irak'a askerler gönderdiniz. Birçok yere askerler gönderiyorsunuz. Ne işleri var onların? Sizin ülkeye herhangi bir asker geliyor mu? Herhangi bir devletten asker geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Komşuları niçin sevmiyorsunuz? İncil'e neden inanmadınız? İncil'e inandık diyorsunuz, gereğini yapmıyorsunuz. İncil'de komşunu seveceksin der. Komşularınızı sevin der. Sevdiniz mi? Hep öldürmeye çalışıyorsunuz. Tam tersi öldürmeye çalışıyorsunuz. Asker gönderiyorsunuz. Oradan askerleri çek kardeşim. Sınırdan çek. Sen Türkleri ne sanıyorsun? Irak'a benzemez. Suriye'ye benzemez. Alper Tunga, Metehan, Atilla, Uldız. Kim bunlar? Fatih Sultan Mehmet, Ataman Gazi, Mustafa Kemal Atatürk. Kim bunlar? Türktür. Siz Türkler ne sanıyorsunuz? Dönün bir tarihe bakın. Ondan sonra diyorsunuz deprem oldu, fırtına geldi, hastalık geldi. Bunları söylüyorsunuz. Yangınlar çıktı diyorsunuz. Çıkar, gelir. Başınız belaya girer. Yüce Rabbimizden korkun. Yüce Tanrı'dan korkun. Yüce Allah'tan korkun. Yüce Rahman'dan korkun. İncil ehliyiz diyorsunuz. İncil'e inandık diyorsunuz. Deliliniz nerede? Hani belgeniz nerede? Deliliniz nerede? Neden uygulamadınız? İncil'e inandıysanız neden uygulamadınız? Oradaki halklara söylüyorum. Oradaki insanlara söylüyorum. Neden inanmadınız? Gelelim Hazreti İsa Aleyhisselam'a. O da gelecektir. Ahir zamanda o da gelecektir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanına gelecektir. İki kutlu şahıs yan yana gelecektir Yüce Rabbimin izniyle. Hazreti İsa Aleyhisselam'a inandık diyorsunuz. Peygamber olduğuna inandık diyorsunuz. Sizler de iyi biliyorsunuz ki insanlar toplanıp bir kadına taş atacaklardı. Günah işledi diye, zina işledi diye taş atacaklardı. Hazreti İsa Aleyhisselam geldi. Günahı olmayan, içinizde günahı olmayan biri varsa ilk taşı o atsın deyince herkes sustu, utandı, çekilip gittiler. Hiç taş atamadılar. Hazreti İsa Aleyhisselam gibi olunuz.
Peygamber olarak görüyorsanız Hz. İsa Aleyhisselam'ı örnek alın. O taş atmadı. Taş atanlara bile karşı çıktı. Bir insana taş attırtmadı. Karşı çıktı. Diğer insanlara karşı çıkmıştır. Ama siz ne yapıyorsunuz? Her ülkeye asker gönderiyorsunuz. Oralarda insanlar ölüyor. Mazlumlar ölüyor. Yüce Allah'tan korkun. Yüce Tanrı'dan korkun. Yüce Rabbimizden korkun. İncil'e de inanıyorsanız, inandık diyorsanız komşularınızı sevin der. O zaman gereğini yapın. Askerleri de çekin gidin. Irak'a girdiniz 10 yıldır çıkamadınız. Suriye'ye girdiniz 10 yıldır çıkamadınız. Başınız daha çok belaya girdi. Bunlardan ders ibret almadınız mı? Fırtına geliyor, deprem geliyor, yangınlar geliyor. Bunlardan ders almadınız mı? İbret almadınız mı? UYARAN uyardı, uyarısına devam ediyor. Duymadım demek yok. 3-4 dil bilen istihbaratlar vardır. Anında çevirirler o ülkeye. Dünyanın öbür tarafına ulaşır. UYARAN uyarmıştır. Ders almadınız mı? Kutsal kitaplarda UYARAN uyardığı zaman, toplumlar dinlemediği zaman helak olur. Uyarıcıyı dinlemezlerse helak olur. Yüce Rabbimiz mahşerde hesap soracaktır. Kıyamet yaklaşmıştır. Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam son peygamberdir. Onunla ahir zaman başlamıştı. Şimdi daha da kıyamet yaklaşmıştır. Sizler de İncil'e inandık diyorsanız gereğini yapın. Komşularınızı sevin, komşu ülkeleri sevin. Barış içerisinde yaşayın, adalet içerisinde yaşayın. Ömürler kısadır, çabuk geçer. Bu sınav dünyası. Savaşmayın, elimize hiçbir şey geçmez. Yüce Rabbimizden korkun. İncil'de insanları sevin der. Komşularınızı sevin der. O halde gereğini yapın. Hz. İsa Aleyhisselam'ı da örnek alınız. Bir kadına taş atmadı. Bir kadını öldürmedi. Siz de öldürmeyin. İncil'e inanıyorsanız, Rabbimizden korkuyorsanız, Yüce Rabbimizden korkuyorsanız askerleri bir an önce çekin gidin. Bütün sınırlardan askerlerinizi çekin gidin. UYARAN uyardı. Uyarısına devam ediyor. Dinlemedim, duymadım demek yok. Tüm halklar, tüm insanlar sorumludur. Uyarıcının uyarısından sorumludurlar. 40 yaşında göreve başlamıştır.
Mahşerde Yüce Rabbim hesap soracaktır. O günler az kalmıştır. Bir an önce askerlerinizi çekin gidin. Ondan sonra diyorsunuz, deprem neden oldu? Fırtına neden oldu? Yangınlar neden çıktı? Birçok şey oluyor, olmakta. Ders alın, ibret alın. İncil'e uyun. Komşularınızı sevin. Savaşmayın, barış içerisinde yaşayın. Hz. İsa Aleyhisselam'a örnek alınız. O bir insana taş atmadı, öldürmedi. Yerine gelince seviyoruz diyorsunuz. İsa Peygamber'i seviyoruz diyorsunuz. Hiç sevdiğiniz yok. İncil'e inandık diyorsunuz. Hiç İncil'e inandığınız yok. Hani nerede? Tabloya siz bakın. Durum vaziyetlere siz bakın. Dost doğru yaşayın. Sizler insanlarsınız. İnsanlar savaşmaz. İnsanlar kavga etmez. 2021 yılındayız. Tarih 1000 yıl önce değil. Milattan önce değil. Akıllı insanlar da dövüşmez. Savaşmaz. Barış içerisinde yaşar. Hz. Mehdi Aleyhisselam da uyarısına devam etmektedir. Dedesi gibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam gibi o da 40 yaşında görevine başlamıştır. UYARAN UYARICI görevdedir. Türkiye'dedir, Anadolu'dadır. Sizlere uyarı yapılmıştır. İsrail'e de gelince de onlar da Hz. Musa Aleyhisselam'a inandık diyorlar. O zaman Hz. Musa Aleyhisselam'ı örnek alsınlar. Savaşmasınlar, barış içerisinde yaşasınlar. Tevrat'taki emirleri uygulasınlar. Kimseyle kavga etmesinler. Zulüm etmesinler. Barış içerisinde yaşasınlar. Ne kadar ülkeye asker gönderdilerse de çeksinler onlar. O sınırlarda askerlerin işi yoktur. Barış içerisinde yaşayın. Sizlere uyarı yapılmıştır. Daha önce de yapılmıştı. Sizler Yüce Allah'a inanıyorsunuz. Yüce Rabbimize inanıyorsunuz. İnanmayanlara karşı mücadele vereceksiniz. Hep birlikte bir olup inanmayanlara karşı mücadele edeceksiniz. Ayrılma lüksünüz yok. Birlik beraberlik olacaksınız. Hepiniz Yüce Rabbimize iman ettiniz. Yüce Tanrı'ya, Yüce Rahman'a, Yüce Allah'a iman ettiniz. Ondan korkun. Tüm inananlar bir olsun. Ayrılmasınlar.
Adalet içerisinde birbirlerine karşı saygılı olsunlar. Barış içerisinde yaşasınlar. Bundan önce olanlar olmuştur. Geçen geçmiştir. Geriye dönüş yoktur. Bundan sonra bir insan öldürmeyin. Hırsızlık yapmayın. İçki içmeyin. Kumar oynamayın. Yalan yere şahitlik etmeyin. Yüce Rabbimizden korkun. Allah'tan korkun. Sizler insansınız. Sizler peygamberlere inandınız. Peygamberleri örnek alacaksınız. Peygamberler gibi yaşayacaksınız. Peygamberler savaşmaz. İnsanları öldürmez, hırsızlık yapmazlar, içki içmezler, yalan söylemezler, yalan yere şahitlik etmezler. Sizler peygamberleri peygamber olarak gördünüz. İnandınız. O zaman onları örnek alın. Onlar gibi yaşayın. Bu uyarı sizleredir. Savaşarak bir yere gelinmez. Bir insan öldüğü zaman orada adaletsizlik vardır. Yüce Rabbim ona yaşam süresi vermiştir. Kimse zulmetmesin. Aynı şey size yapıldığı zaman ne olacak? Bir düşünün. Kendinize bir dönün bakayım. Ne olacak? Haksızlık olmaz mı? Olur. O yüzden ders alın, ibret alın. İncil'e uyun. Komşularınızı sevin diyor. Yüce Rabbimizin emridir. Gayet açıktır. Komşu ülkeleri seveceksiniz. Oralara asker göndermeyeceksiniz. Askerler gönderilmez. Sizlere uyarı yapılmıştır. Tevrat'a inanan da Tevrat'taki emirleri uygulasın. Barış içerisinde yaşasınlar. Hiçbir millete savaş açmasınlar. Kavga etmesinler. Barış içerisinde yaşasınlar. UYARAN UYARICI görevde demiştim. UYARAN UYARICI uyarmıştır. Saygılar kardeşlerim.